Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni, ilk defa video çekiyoruz kanalım için. Ben de sabırsızım. Bir dakika videoyu durdurmam lazım. Devam edebiliriz. Bugün P U B G oynayacağız arkadaşlar. Sizin karşınızda. Ehem. Heh, giriyor. Ama tam girmesini beklerken girecek. Onu da unuttum. Şarjım yok. Şarjım yok. otuz dört. Bana U C lazım arkadaşlar. Hesabım kötü. Fakirim ben, fakir. İlk defa video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. O da P U B G videosu. Arkadaşlar altmış vid-, altmış video diyorum. altmış aboneye ulaşalım. Canlı yayında odamı size göstereceğim. Hayır, yüzümü göstereceğim. Abiniz. Bir saat şunu bekliyorum girmesi için ya. Evet, telefondan oynuyorum. Sakın sormayın. Yazmayın. Arkadaşlar abone olun lütfen abi abi. Girdik ya. Oh be. Çok şükür ya. Oyunum kasıyor. Hesabımı size göstermek istiyorum. iki dakikalığına. Orası değil. <laughs> Böyle kostümlerim var az. Böyle bir tane kaskımız var. Sonra böyle bir tane saçımız var. Gözlüklerimiz var. Maskelerimiz var. Kostümlerimiz var. Onlar erkek için. Burada çantam var. Burada ayakkabılarımız. Ana bu ne? Bu ne? Bir dakika. Ben, bunun adı ne? Mavi ayakkabıymış. Ben az önce sandım da Sonic ayakkabısı. En çok bunu giyiyorum. Bu ne? Aa bunu. Hadi sizin şansınızı açıyorum arkadaşlar. Şunun çıkmasını istiyorum ya. Şunu çok istiyorum. Çok seviyorum. Kar doksan sekiz için. Arkadaşlarımız için. Abonelerim için. Hak. Ben yapıyorum.
Ne çıktı? Ya ben daha yeni sattım şunu. Üf. Neyse. Biz en son hesap anlatıyorduk. Ha bir dakika. Bir dakika nerede? Heh. Öyle arabamız var. Silah kostümü de göstereyim. Bir tane bu silah kostümümüz var. Bu silah kostümü var. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bu silah kostümümüz var. Bu kadar. Ha bir dakika dur. Bundan var bir de. Bak şu ikisi arkadaşlar sınırsız. Burada da üçü sınırsız. Bu günlük fakir olduğum için çaktırmayın. Aha. Aynen. Oyunum donuyor. Oyunum dondu, yardım. Ne oluyor? Oyundan atıyor. Ben oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Niye oyundan atar ki? Arkadaşlar P U B G'yi boş verin. Aha bu ne? Vazgeç, ben kendim görüntümü seçerim. Bu olsun. Arkadaşlar içinizden inşallah İmran C T N YouTuber'ın tanıyor olacağım. İnşallah. Bu ne? Benim ismim niye yok? Hmm. Ben bir şey yapıyordum. Nerede o? Ha, buradaymış. Bu ne? Ne di? Ne diyor oğlum bu? Ne koyalım? Hop. Tamam bir şey yok. Yaptım. Hadi girelim. Hepimiz anneyiz. beş dakika oldu oğlum, hala bir, bir şey olmadı ya. Bir oyuna. Evet, zorlama. Şablon seçelim hemen. Düzgün bir yer. Burada ne var mı? Oo, ben kameramı göstermeyeceğim. Onu canlı yayında yapacağım, olmaz. Canlı yayında yapacağım. Canlı yayında ne oynayayım arkadaşlar? Onu söylemek istiyorsanız şey yapın. Bu videonun altına yoruma yazın ya. Altına dedim de şey anlamayın. Tövbe estağfurullah. Yeni bir yer gelmiş. Orayı çok merak ediyorum. Nerede? Gelmemiş. Of. Şurası var. Oo.
Ne diyor oğlum bu? Olur şurada. Aha. Aha. Of, seçtim yeter ben artık. Şunları da açacağım. <coughs> Arkadaşlar ölürsem sakın bir şey demeyin. Ben birazcık. Ehem. Yani ehem. Şuradan bir şeyler yapacağım. S S Dofaş S S Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlıkla sarılara biteriz. Hadi girelim. Bunu bana bir daha gösterirsen senin neyse. Yaratın geri yaratacağım. Yaratıyorum dünya, yaratıyorum. Tövbe estağfurullah. Ben yatıyorum, hakkınızı helal edin. Dışarıda insanlar kopuyor arkadaşlar. Bir dakika, duyar mısınız bilmiyorum. Bir dakika, bir ses vermek istiyorum size. Sesi geliyor mu arkadaşlar? İnşallah geliyordur. Çünkü ben bile zor duyuyorum yani. Abla yattım yatağıma. Açıyorum Minecraft'ımı, oynuyorum, video çekiyorum. Keyfim yerinde. Of ya. Eski YouTube hesabımı kaçı çaldırdım. Evet. Evet. Arkadaşlar, bu video yayınladıktan birkaç saat, bir saat ya da birkaç dakika sonra bir tane kanal koyacağım. Oraya da abone olabilirsiniz yani. Orada benim bir tane fake hesabım var. Yok ya. <laughs> Neyse. İki tane de olabilir. Bir tane de. Ne bileyim, boş verin arkadaşlar. Koymayacağım. İsteyenler için yoruma yazın. Ertesi gün bakarım, sonra yayınlarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Siz ne derseniz olur. Kalbimdesiniz. Ah. Canım acıdı. Gir artık bak, yemin ederim ben sana tövbe tövbe ne diyor. Kesin bana diyecekler ki video izlerken ne diyor bu gerizekalı. Uykum mı? Ne diyor oğlum bu? Ha, başladık. Neredeyim ben? Beni alın bu dünyadan. Sokun beni bir yere. Koyuncu. Koyun burada neler var biliyor musun?
Ben gidiyorum köye arayacağım, sonra orada zombi gelecek, şimdi ben kaçıyorum. Ne diyor? Buraya düşsem ölür müyüm? Deneme yapalım mı? Sakın yapma çünkü hardcore modda oynadığımız için oyunum donuyor. Ben gece ne yapacağım acaba? Oyunum donuyor. Arkadaşlar bende Roblox var. İsteyenlerin isteğini kabul edebilirim. Sıkıntı yok. Varsa ama. Yoksa bilmem. Yükleme. Oyunu. Bana ne abi? İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Ben domuz eti sevmiyorum arkadaşlar. Siz sevmiyor musunuz? Yok, gerçek et anlamında da öyle mi? De ben bir daha konuşmayacağım. <laughs> Hovala, cıvala, cıvala, cıvala. Anneciğim beni de... Aha oyunum dondu. Ben bu oyunu ne yapacağım? Çok donuyor. Başka bir hesabım geçsem. Başka bir oyunum geçsem. O dedim aynı Minecraft oyunu ama silip başka bir sunucusunu indireceğim. Oyunu sileyim. Bu ne biçim köy? Köy geliyorum anne. İşte geliyorum. İşte. Oğlum ben malım ya. Hardcore modda oynuyorum, canımı azaltıyorum ya. Köy ben geldim. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Niye burada üç tane şimdi şey var? Kule. Bir tane köle benim. Köle. Köle. Bak oyun donarsan bir daha yemin ederim ben seni donduracağım. Yemin etmeyeyim de şimdi. Tövbe estağfurullah. F B I geldi, aç kapıyı. Ne var burada? Elma yeriz. Bunu da al, bunu da al, yeriz. Ay yedim. Zehirlenmem yok mu? Oh yemek. Ha kitap, ne kitabı bu? Ne yazıyor? Hiçbir şey yok. Tabii ki ben bot değilim ya. Sandık sen bot yiyeceksin. Bu bana bir tek tıkmıyor zaten, ben gıda oyum. Ya dışarıda kopuyor millet. Ben burada P U B G mi ne oynuyorum? Ben P U B G'yi sileceğim ya. Of. Köylü. Geberi. Anne. Anne. Bu adam. Ne var burada? Ver.
Tüy lazım olur. Oh, bir sürü yemeğimiz oldu. Ye. Ye ye bir. Niye patates çıkıyor yeter. Ekmek. Patates yiyeceğim. Bugün şey var. Bazlama yiyeceğim. Ekmek yiyeceğim. Dur, ekmek yemeyeceğim. Elma yiyeceğim. Tofaş Doğan Eseri Esmeri'yi çok severiz. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C beş iki var. Babi. Koşmuyor bu. Karakter engelli çıktı. Aç kapıyı. Sandım neredesin? Hani uçan tekme açacağım. Oh, yemek. Ne kız? O neydi kız? <gasps> Sarı yatak. Ne seveyim ben. Bir tane daha sarı yatak. Bunu da benim. Benden başka kimse yatmayacak. Hadi bakalım. <laughs> Cennete bakıyor ya. Hayır. Nerede o? Terbiyesiz koşa koşa geliyor. Anneciğim. Blok toplamam lazım benim. Şuradan bir çalım atıyorum. Çok güzel attım. Koş. Üç blok, üç blok, üç blok. Aa, baga girdi orada. Donma, donma. Donma, donma lan. Neyse topla. Köylü ağzına sıçarım senin, git. Düzcük bir yer bulup onun üstüne çıkmam lazım. Anneciğim. Nereye gideceğim? Şuraya, oraya çıkacağım, ortaya bak şuraya. Yastık koyayım mı? Koyayım. Ne? Şöyle mi? Bir dakika, bu tüm yaratıklar olmuyor mu? Unuttum. Tövbe. Ne?
Operatörlükten mi atıldım? Sunucu benim lan, kim kime atıyor lan? Ah. Ah. Anne. Ama. Şey demem lazım. Ah. Bismillah diye açtım. Of bu ne? Hı hı. Hı hı, aynen. Ya yeter artık, benim sinirim bozuluyor. on altı dakika geçti hala bitmedi. Şu an altı parmak oynuyorum resmen. Öldün mü ölmedin mi? Ölmedim. Yukarıdaki örnekler öyle. Oh. Ceren'im. Aga. Oyunumdan çık. Yat. Yok. Sabah. Sabah erken kalk. Andırırsın. W G E. Hmm. Görünme. Koşamıyorum. Ekmek yiyeceğim. Sabah erken kalk. Çocuk etme. Bunu al kanka buraya. Yemek ister misin?
Ye. Gel lan buraya. Amına koy. Kes lan. Oraya gir. Gel buraya. Ne haber? İyi misin? Seni öldürmek zorundayım. Ding tong tank tank. Hayırdır? Sen niye bana bakıp duruyorsun? Görev başarılı. Ben yokum. Bay bay. Ne? Sabah erken kalkar, bacak arasından sar. Emirhan Ceten abi lütfen videomu içe ve beni büyücü adasına devre... Şaka yapayım. Abi. Abi boka bas. <laughs> Abi boka bastı. Oh. Ver. Sabah erken kalk ben giderim. Ben istifa ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hadi görüşürüz. Sabah erken kalktım. O ne kız? Oh my god. Oh maden. Tam düşecektim öyle bir durmuşum ki. Çok güzel. Ya sen tavuk sandım, defol git. Boyun kısa kalacak. <laughs> Burası ne böyle abi? Abi bu ne? Hangi yar yaptı lan? İskelet, skeleton var orada. Ben buraya inmem. Sabah erken kalk bacak. O Emre Çetin'e. Anneciğim. Oyunum donup duruyor yeter bak. Yemin ederim bak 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 bak. Ne dediğimi bildiyse. <laughs> Ana bacı karıştırma dedim arkadaşlar. Yani ne dedim? <laughs> Ya vallahi şaka yaptım, yok bekleyin. Arkadaşım kalmayacak. Gidiyorum ben. Domuz çık şuradan. Yerim seni. Tövbe tövbe.
Ne diyor oğlum? Şıp şıp su sesi. Ne diyor oğlum bu? Anam. Bir şey yok. Ana bacı karıştırmayacağım. Özür dilerim. Ben burada videoyu bitireceğim. Ertesi gün tekrar. Arkadaşlar bu videonun altına yazın. Bir dahaki yarınki videoda burayı inmemi istiyorsanız bir saniye. Bekleyin. Bu madeni inmemi istiyorsanız abone olun, like atın, zombiler geliyor. Abone olun ve like atın. Oraya inmemi istiyorsanız inin yazın ya, in yaz ya da in in yazın, oraya destek yapın. Çıktım. Etrafımı olmaz kapatacağım. Ölmek. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.